bin altı yüz elli beş yılında Osmanlı elçisi Kara Mehmet Ağa Viyana'ya gönderilir. Mehmet Ağa, imparatorun kapısındaki görevliye, içeri girdiğimde kral ayağa kalkacak, beni kapıda karşılayacak ve omzumu öpecek. Ben de onun göğsünü öpeceğim. Devlet-i Aliye'nin hükümdarının mektubu okunurken ayakta bekleyecek der. Görevli şaşkınlıkla, sen aklını mı kaçırdın? Karşındaki kutsal Roma, Germen İmparatoru der. Mehmet Ağa ise, öyle olmazsa gelmem, yoksa padişahımız başka türlü gelir der. İmparator, başka çare bulamayınca kendi şartlarını sunar. Mektup getirilirken mehter çalınsın, yanındakiler eteğimi öpsün. Mehmet Ağa ise, mektup getirirken mehter çalmak adetimiz değildir. Bu adamlar da ümmeti Muhammed'dir, kimsenin eteğini öpmez der. Sonunda tüm dediklerini yaptırıp geri döner.